Günlerden cuma. Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman. Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine-i Münevvere'den Uhud'a gelenleri. Bir görsek Allah Resulü'nü ve Eroğlu erleri. Bakın göründüler işte. Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın göz bebeği, Uhud'un sevgilisi. Sağında ve solunda ashab-ı güzin, önünde ise iki üveyk yürüyor. Biri Sad bin Muaz, diğeri Sad bin İbade. Allah'ım bu ne edep, atlarının bile başı yerde. Bakın şu iki gence, ikisi de 15'inde. Şu kısa boylu olanı Rafi bin Hadiç, parmaklarının ucuna basıyor ki boyu uzun görünsün diye. İyi ok attığı söylenince izin veriyor Efendimiz. Diğer genç ise Semüre bin Cündü. Ağlayarak geliyor peygamberin yanına. Ya Resulallah diyor. Rafi'ye izin verdiniz, bana niye izin yok? Oysa ben Rafi'yi güreşte yeniyorum diyor. Efendimiz tebessüm buyuruyor ve bu iki ana kuzusuna güreş tutturuyor. Semüre Rafi'yi yenince güreşte Fahri Kainat ona da izin veriyor. Günlerden cumartesi. Uhud'a gelenler var. İşte Ayneyn tepesi, Okçular tepesi. Başlarında Abdullah bin Cübeyr sultanı dinliyor. Düşmanı yendiğimizi görseniz de ben size adam göndermedikçe, haber vermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayınız. Kuşların cesedi Cesetlerimizi kapıştıklarını görseniz dahi ben size adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayınız. İki ordu da hazır, iki ordu da harp nizamında ve Uhud'un kalp atışları dışında yeryüzü nefes bile almıyor. Sessizliği bozan Kureyş'in sancaktarıdır. Söylediği her söz küfür kokulu. Kim benimle çarpışmaya er meydanına çıkar? Bu bir meydan okumadır. Cevapsa bir çift ayak sesi. Gözler Uhud toprağında yürüyen bu ayaklarda. Kime ait bu adımlar ki bastığı toprak Allah diyor. Ve Esedullah namıyla Hazreti Ali yürüyor. Birkaç saniye, bir tek an. Allah'ın arslanı dimdik ayakta, Kureyş'in sancağı ise yerde. Ardından bir başkası yükseltiyor sancağı. Ama bilmiyor ki bu defa kim var Uhud meydanında. Gökyüzünde yıldırımlar, yeryüzünde Hamza var. Asıl şimdi başladı Uhud'un türküsü. Tam 3 katı düşmanla peygamber ordusu göz göze ve diş dişe. Uhud'da yiğitler var. İşte Ebu Cüdane, kılıcın üzerinde bir yazı. Korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref var. İşte Musab bin Ümeyr, zırhını giyinince nasıl da peygambere benziyor. Ve döne döne savaşan Hazreti Hamza, ben Allah'ın arslanıyım diyor. Ebu Katade'ye bakın. Bakın bir ok fırlıyor müşrik yayından. Bir ok havayı yara yara geliyor. Hedefte Resulullah. Ebu Katade okun fahri kainata doğru gittiğini görünce Allah'ı andı önce ve uzattı başını. Ok Katade'nin gözüne saplandı. Uhud'da yiğitler var. Ömer bin Hattab'a bakın. Gözleri çakmak çakmak. Ama telaş var gözünde Hazreti Ömer'in. Bu ne hali ey Ömer? Düşman hüsran yaşarken, zafer kazanılmışken bu ne hali ey koca Ömer? Niçin okçular tepesine bakıyorsun? Neler oluyor orada? Niye iniyorlar okçular aynayın tepesinden?
Allah Resulü haber vermeden niye iniyorlar? Ey Abdullah bin Übeyr, durdursana okçuları. Durun, Allah aşkına durun, arkanızdan düşman geliyor, inmeyin yerinizden. Sahabe sendeliyor, inmeyin. Kainat yalvarıyor, inmeyin. Sultanlar sultanını incitecekler, inmeyin. Peygamber ordusu iki ateş arasında. Efendimizin etrafında 15 sahabe, bakın mübarek elleri Resulullah'ın yüzüne kapanıyor. Kainatın affı için semaya kalkan eller şimdi kan içinde. Yetiş ey Ebu Übeyde! Nur saçan yüz kan içinde. Zaman donuyor sanki ve dudaklarının arasından bir şey düşüyor. Kıpkırmızı bir yakut gibi peygamberin mübarek dişi. Uhud dağını bir titreme alıyor ve gökler yırtılıyor. Kimse Uhud'a ilişmesin. Çünkü altı yönden bir ses geliyor. Yere düşmesin Muhammed'in dişi. Kara bulutlar çöktü Uhud'a ve bir ses ortalığı ververeye verdi. Muhammed öldürüldü. Muhammed öldürüldü. Eğer o öldüyse ben niye yaşıyorum diyen Enes bin Nadr atıldı küfrün alevleri arasına. Artık yaşlı gözler sevgili arıyordu. Ka'b bin Malik Hazretleri'nin sesi duyuldu. Resulullah yaşıyor. Allah'ın Resulü yaşıyor. Onun miğferinin arasından ışıl ışıl parlayan gözlerinden tanıdım. Habibullah yaşıyor. Onun şefkat dolu gözlerinden tanıdım. Ashab-ı Güzin'in sevincine bir bakın. Uhud'un sevincine bir bakın. Hazreti Hamza duydu ya, bu yeter. Resulullah yaşıyor ya, bu yeter. Ve yine daldı Hamza Kureyş'in dalgalarına. Ama savaşırken bir ara sendeledi Hamza ve boşlukta bir mızrak belirdi. Ey Hamza! Uhud'u her anışımızda kaç mümin girmek ister mızrakla senin arana? Kaç mümin keşke ben öleydim, keşke mızrak benim sineme saplansaydı der. Ama şehitlerin seyidi sensin. Şehitlerin efendisi sensin.
Uhud'da şehitler var. Şehitlerin seyyidi Hamza var Uhud'da. Resul-i Zişan'ın gözlerinden boşalan yaş Hamza'yı yıkar gibiydi. Resulullah hiç bu kadar elem duymamıştı. Hiç bu kadar üzülmemişti. Ve amcasına hiç böyle seslenmemişti. Ey Resulullah'ın amcası Hamza! Ey hayırlar işleyen Hamza! Ey Resulullah'a koruyucu olan Hamza! Allah sana rahmet etsin. Eğer senden sonra yas tutmak gerekseydi, sevinmeyi bırakıp sana yas tutardık. Ve bir ayet yankılandı Ahzab Dağı'nda. Müminlerden öyle yiğitler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları şehit oluncaya dek çarpışacağına dair yaptığı adağını yerine getirdi. Kimisi de şehit olmayı bekliyor. Onlar verdikleri sözden asla dönmediler.